Evet, tavuğumun tüyleri yeniden çıkıyor bakın. Ee, kökleri çıktı. Uçları azıcık azıcık. Bacaklarına kadar öyle. Arkadan gösterdiğimde. Sen meraklı. <laughs> Küçücük bu tavuktan böyle şey iki üç aylık civciv yavrusu bir cinsi böyle. Tüyleri gördüğünüz gibi pıtır pıtır yeniden çıkıyor. Bakın. Yavrum ne istiyorsun? Bu tavuğumuzun <laughs> korktum. Bu tavuğumuzun tüyleri de aynı o şekilde yoktu. Sonradan çıktı. Ama bununki bayağı geç çıktı. Hava buz gibi ama çok geç çıkıyor. Bu tavuğun da sırtında burasında tüyleri yoktu. Sonradan çıktı. İlk bu toparladı. Bu cinsi farklı. Bu pehlivan gibi maşallah. Kocaman bir şey bu. Ama şu domates yemeye çalışan bayağı kötü döküldü. Her yeri döküldü. Bacakları, kanatlarının içi. Bakın şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi yeni yeni çıkıyor. Bakın arkası da aynı şekilde. Sırtı, bacakları. Yavrum benim. Bayağı geç çıkmaya başladı tüyleri. Horoza bak ya. <laughs> Ne zaman diyeyim? üç ayda falan anca çıktı. Diğer tavuklarım daha erken çıkmıştı ama bununki neden geç çıktı bilmiyorum. Bununki üç ay falan oldu. Diğeri bir ay döktü, bir ayda geri çıkardı. Hepsi değişik tabii ki. Cinsine göre değişiyor hayvanlar. Baksanıza poposu, arkası, ayakları gözükmüyor. Daha kanatlarını açsa kanatlarının arası bile böyle diken diken yeni çıkıyor. Bak bacakları çok az gözüküyor. Gören gördü artık. Annem. Baksanıza kıyamam, soğukta oraları. Hayır, hayır, ısırma, ısırma Allah seni. Orasındaki tüyleri merak ettiler. Bir de kanayarak çıktı niyeyse. Kanı ısırdı. Yani tavuğunuzun tüyleri yenilenir. Çıkacak illaki. Bazen gecikebilir. üç dört ayda çıkabilir. Bak arkası birazcık kanadı ısırdı yer. Tüh ya, ısırmasaydı keşke. Allah. Tabii o yemek peşinde. Tüh, iyice kanadı. Ne yapacağım? Soğukta donar hemen. Şimdi ellesem bağırıyor. Canım benim.
Tüh. Kanı temizliyor mu, yalıyor mu, ne yapıyor artık bilmiyorum. Orayı diğer tavuk kanattı artık. Dün de kanamıştı, kurumuştu, bugün de kanadı. Kan kaybı değildir inşallah. Bu çok küçücük bir şey çünkü. Normalde hayvanların bir şey olduğu zaman hemen bezle sarıyorum ama orası bezle sarılacak bir bölge de değil. Silsem ciyak ciyak bağıracak. İstemez. Donar şimdi o soğukta. Oh yavrum. <laughs> Ama çok çığlık atıyorsunuz ya. Üf, ne istiyorsunuz? Ha? Ne istiyorsunuz? Herkes mutlu olsun istiyorsanız ama çok zor. O onu ısırıyor, o onu ısırıyor, o onu, değil mi tavşan? Hepiniz birbirinizi ısırıyorsunuz. Tavşanlar da birbirini ısırıyor. Herkes dertli. Değil mi annem? Değil mi annem? Annesinin bir şeyi. Ben sizi özledim ya. Özledim seni. Uş canlarım benim. Oy pamuş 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 pamuş. Pamuk bunların hepsi pamuk. Oh, severken de bekler. Meraklı seni. Seni de mi seveyim? <laughs> Bakın böyle kutuların üstüne çıkmaya bayılıyorlar. Atlayıp zıplıyorlar ya. O aşağı atlayacak. Bunun gözü aşağıda. Böyle yapınca aşağı atlıyor ya da yemek istiyor demek. Oh canım benim. O da geldi. Gel gel gel. Bak ısırdı onu. Allah. Ay inanır mısınız? O onu ısırdı. O da aşağı atladı direkt. Kız sen niye onu ısırdın? Bak ağzında tüyleri var. Seni yaramaz. Yaramaz köfte seni. Bak ağzındaki tüylere bak. Allah'ım yarabbim. Hiç uslu değilsiniz. Şimdi bu tavşanı yakalayıp yuvaya geri koymam gerekiyor.